Merhabalar. Sizlere Fabrika Kızı isimli şarkının nasıl çalınacağını göstereceğim. Şarkımızda 4 tane akor kullanacağız. Birinci akorumuz La minör akoru. Bu şekilde basıyoruz. İkinci akorumuz G akoru, sol majör. Şu şekilde basabiliriz. Barele basmak isterseniz de üçüncü perdeye bare koyup şu şekilde basabilirsiniz. Üçüncü akorumuz F akoru. Bu da yine bareli bir akordur. Şu şekilde basıyoruz. Bare basamayanlar için şu şekilde de olabilir. Son akorumuz da E akoru arkadaşlar. Onu da bu şekilde gösterelim. Şarkımızı ritimle çalacağız. Bunun için kullanacağımız ritim, şarkının ölçüsü 4 dörtlük olduğu için herhangi bir 4 dörtlük ritim kullanabiliriz. Ancak ben size şu ritmi göstereyim. Aşağı, Es, aşağı, yukarı, Es, yukarı, aşağı, yukarı. Evet, ritmimiz bu arkadaşlar. Şarkımızda ilk mısrada iki tane ritim yapacağız la minörden ve sözlerini söyleyeceğiz. Önce la minörden iki ritim atalım. Biraz yavaş tempoda çalacağım sizlere göstermek için. İlk vuruşta söze girmeyeceğiz. İlk vuruştan sonraki yukarıdan aşağı doğru vuruşta söze gireceğiz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde gösteriyorum. La minör akorunu bastım. Gün doğarken her sabah İki ritim yaptım. Şarkının ilk mısrasını bu şekilde tamamladık. Tekrar gösteriyorum. Aşağı vuruştan sonra söze geliyorum.
Gün doğarken
derken ilk ritim bitti.
Her sabah.
İkinci kısımda G akorunu basıyorum. Bir kız geçer kapımdan. Burada da yine iki ritimle bu kısmı tamamlayacağız. Şarkının genelinde her akordan iki ritim yapacağız arkadaşlar.
Bir kız geçer kapımdan.
Bir kız geçer kapımdan.
Burada ilk vuruşta söyledik şarkının sözlerini. Sonra F akoru.
Köşeyi dönüp kaybolur.
Burada da yine ilk vuruştan sonra söze girdik.
Köşeyi dönüp kaybolur.
Son kısımda E akorumuz var.
Başı önde yorgunca, başı önde yorgunca.
Yine esli bir giriş yaptık. Şimdi en baştan itibaren çalalım.
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan. Köşeyi dönüp kaybolur, başı önde yorgunca.
Şarkının devamında da hep aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hep aynı akorlar, aynı sırada ve aynı sayıda ritim yapacağız. Devamındaki bir dörtlüyü de çalalım ve dersimizi bitirelim.
Fabrikada tütün sarar, sanki kendi içer gibi. Sararken de hayal kurar, bütün insanlar gibi.
Evet arkadaşlar, başka bir derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.